Herkese merhaba. Bugün Charlotte Bronte'nin unutulmaz klasiği Jane Eyre'in dünyasına dalıyoruz. Ama durun, bu bildiğiniz o klasik aşk hikayelerinden falan değil. Hayır, bu kısıtlamalarla dolu bir dünyada kendi sesini ve yerini arayan genç bir kadının, Jane'in sarsıcı ve bir o kadar da samimi öyküsü.
Peki, hadi başlayalım. Romanın ön sözündeki bu cümle aslında eserin tüm gücünü özetliyor. Kurgu en büyük güzelliklerini gerçek hayatın tasvirinde bulmuştur. Yani Jane Eyre'ı bu kadar etkileyici kılan şey yapay dramlar değil, öfke, tutku, adalet arzusu gibi ham ve gerçekçi duygular. Bronte ne yapıyor biliyor musunuz? Bizi alıp doğrudan kahramanının zihnine sokuyor ve onunla birlikte hissetmemizi sağlıyor.
Jane'in yolculuğu her şeyin başladığı yerde, Gateshead malikanesinde başlıyor. Teyzesinin evinde istenmeyen bir yetim o ve burası onun için sıcak bir yuvadan çok duvarları sürekli üzerine üzerine gelen bir hapishane gibi. Evet, tam olarak öyle. Düşünsenize, etrafınız sürekli bir düşmanlıkla çevrili, ne yaparsınız? İşte Jane de teselliyi insanlarda bulamıyor, o da kendini kitapların dünyasına atıyor. Aslında kitaplar onun için sadece bir kaçış değil, aynı zamanda o acımasız Reed ailesine karşı kaldırdığı bir kalkan gibi.
Bakın burada Jane'in durumu kendi sözleriyle nasıl anlattığını görüyoruz. O pencere önündeki kırmızı perdeyi çekiyor ya, işte o anda kendini hem fiziksel hem de zihinsel olarak Reed ailesinin o acımasızlığından soyutluyor. O küçücük alanda artık kendi hayal gücünün efendisi oluyor.
Gateshead'deki en korkunç anısıysa ölen dayısının odasına, o meşhur kırmızı odaya kilitlenmesi. Bu ceza onun sadece bir yabancı değil, adeta bir hayalet olduğu hissini ruhunun en derinliklerine kazıyor resmen.
Odadaki aynada kendi yansımasını gördüğünde hissettiği dehşeti bir düşünün. Kendini o kadar yabancılaşmış hissediyor ki, yansımasını bile başka bir varlık, kendi hayatında bir hayalet olarak görüyor. Bu, onun o derin, o inanılmaz yalnızlığının en çarpıcı tasviri olabilir.
Şimdi hayatının bir sonraki, belki de daha zorlu bölümüne geçiyoruz. Lowood'daki hayır okulu yılları. Burası onun karakterinin adeta ateşte dövüleceği, şekilleneceği yer olacak.
Lowood, adının hakkını veren kasvetli bir yer. Burada müdür Bay Brocklehurst'un acımasız bir felsefesi var. Kızların ruhlarını kurtarmak için bedenlerini cezalandırmak. Kulağa korkunç geliyor, değil mi? Yetersiz yemekler, ortalıkta kol gezen hastalıklar, katı mı katı bir disiplin. Yani buradaki hayatın özeti bu.
Burada gerçekten ilginç olan şey, acıya karşı iki farklı tepkiyi görmemiz. Jane, içgüdüsel olarak haksızlığa karşı savaşmak istiyor, yumruğunu sıkıyor. Ama arkadaşı Helen Burns, o bambaşka. O, Hristiyan inancıyla her şeye sabırla katlanmak gerektiğini düşünüyor. İşte bu iki zıt felsefe, Jane'in ahlaki gelişimini o kadar derinden etkileyecek ki, İşte bu, Helen'in Jane'e verdiği en değerli ders. Yani diyor ki başkalarının ne dediği önemli değil, önemli olan senin vicdanın, senin içindeki o ahlaki pusula. Bu fikir, Jane'in hayatının en zorlu anlarında tutunacağı dal olacak, en büyük dayanağı olacak.
Jane, Lowood'da tam sekiz yıl geçiriyor. Dile kolay. Bu süreçte acı çeken o küçük öğrenciden bilgili, kendine güvenen bir öğretmene dönüşüyor. Ama tabii bu dönüşümle birlikte içinde yeni bir ateş de yanmaya başlıyor. Yeni bir dünya, daha fazla özgürlük özlemi.
Ve içindeki bu özgürlük ateşi onu hayatının bir sonraki gizemli durağına götürüyor. Gölgeler ve sırlar barındıran Thornfield Malikanesine.
Jane'in iç dünyası yerinde duramıyor. Zekası ve ruhu bir mürebbiyenin o sakin, o sınırda hayatına sığmayacak kadar coşkun. O sürekli daha fazlasını istiyor. Macera, heyecan, tutku, hepsini arzuluyor.
Thornfield'in o görünürdeki huzurlu atmosferini bozan bir şey var. Koridorlarda arada bir yankılanan o tuhaf, neredeyse şeytani bir kahkaha. Bu ses neyin nesi? İşte bu ses, malikanenin karanlık sırlarının ilk habercisi.
Tabii Bay Rochester'ın bir açıklaması var. Diyor ki o ses Grace Poole adında tuhaf bir hizmetçiden geliyor. Ama Jane buna inanmıyor, yani inanamıyor. Çünkü suçladığı hizmetçi Grace Poole bu kadar ürkütücü bir sese sahip olamayacak kadar sıradan, basit bir kadın. Bu baştan savma cevap gizemi daha da derinleştiriyor ve Jane'in merakını iyice kamçılıyor tabii.
Thornfield'ın tüm bu gizemlerinin ortasında Jane ve işvereni Bay Rochester arasında, yani hiç beklenmedik, kurallara uymayan bir ilişki filizlenmeye başlıyor.
Bu tablo durumu harika bir şekilde özetliyor. Bakın, sosyal statüleri arasında dağlar kadar fark var, değil mi? Biri malikanenin efendisi, diğeri mütevazi bir mürebbiye. Ama zihinleri ve ruhları işte orada eşitleniyorlar. İkisi de toplumun beklentilerine uymayan, zeki, tutkulu karakterler. İşte bu yüzden aralarındaki o çekim bu kadar güçlü, bu kadar karşı konulmaz.
Rochester, Jane'in o sade dış görünüşünün ardındaki asıl cevheri görüyor. Onun için gerçek güzellik ne biliyor musunuz? Jane'in zekası, dürüstlüğü ve o ateşli ruhu. Hayatı boyunca dışlanmış olan Jane için bu, yani bu, ruhuna işleyen, daha önce hiç duymadığı türden bir kabul, bir onaylanma.
Ve Jane de altta kalmıyor tabii, Rochester'a yaltaklanmayı reddediyor. Çünkü ona duyduğu sevgi yüzeysel değil, son derece gerçek. Rochester'ın da zaten hayran olduğu şey tam olarak bu.
İlişkileri derinleştikçe işler ciddileşiyor, evliliğe doğru gidiyorlar. Ama durun, Thornfield'ın gizemleri henüz tam olarak çözülmedi. Hikayenin en dramatik, en can alıcı anına doğru yaklaşıyoruz.
Düşünün o anı. Tam da nikah masasındalar. Jane mutluluğa hiç bu kadar yaklaşmamıştı. Ama tam o anda bir itiraz sesi yükseliyor ve tören şok edici bir şekilde durduruluyor.
Ve o ses avukat Briggs'e ait. Sözleri kilisede bir bomba gibi patlıyor. Bay Rochester'ın zaten bir karısı var. İşte o an Jane'in tüm hayalleri tek bir cümleyle paramparça oluyor.
Ve sonunda Thornfield'ın tüm sırlarını barındıran kapı açılır. O tuhaf kahkahaların, o gizemli olayların ardındaki korkunç gerçekle yüzleşme zamanı. Rochester, Jane'i alıp tavan arasına götürüyor ve on yıldır oraya kilitlediği kişiyi gösteriyor. Akıl sağlığını yitirmiş vahşi karısı Bertha Mason.
Ve işte her şey bu ana düğümleniyor. Jane, hayatının en zor seçimiyle karşı karşıya. Ne yapacak? Yıllar önce Helen Burns'ün öğrettiği gibi vicdanının sesini mi dinleyecek, yoksa kalbinin arzusuna yenik mi düşecek? Yani aşkı için ahlaki ilkelerinden vazgeçip Rochester'ın metresi mi olacak, yoksa her şeyi ama her şeyi geride bırakıp bilinmeze doğru tek başına mı yürüyecek? İmkansızla yüzleşen güçlü bir ruha geriye ne kalır? İşte bu, Jane'in nihai sınavıdır.